Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Teoman. Bugün sizlerle yeni bir CSGO videosunda, hatta bugün rekabetçi oynuyoruz. Yeni bir rekabetçi videosunda bilgisayarımın gittiğini ve geldiğini biliyorsunuzdur artık. Eğer şey yapıyorsunuz, hatta bilmiyorsunuz değil mi? Benim bilgisayar gitti geldi. Onu bir ara sonra anlatırım. Yanımda Ulaş var. Hoş geldin Ulaş.
Hoş bulduk.
O biraz arkada. Belki ses az gelir. Ben iki el yoktum. 3 el hatta değil mi? Yani 3 el yoktum. Bizimkiler patates olmuş. Çekilir misiniz beyefendi? Çekilir misiniz? Çekilin ama. Teşekkür ederim. Adam orada. Gördüm. Baba gördü. Baba yaşatmayacak.
Come on, city.
Geber.
One jungle.
Ben daha ne yapayım ya? İnsan biraz adam öldürür. Niye B'ye gitmiyorsunuz?
I told you B. A is bad.
Go B! Bağıralım ya.
Ne oldu lan?
Şimdi tüm hikayemi size anlatacağım. Uzun bir geceydi. Sisli bir lanet geceydi. Ve ben bilgisayarı tamirciye götürdüm. Tamirci dedi, buna lan ne yaptınız buna? Fanımın içinden geçmişim falandır filandır. Geçer misiniz beyefendi? Ondan sonra işte fanı falan tamir etti. Bir 3 gün orada yoktu. Diğer günler işte benim işlerim vardı. İşte yok çalışma malışma. Ne zamandan beri yokum. Abi bu ne ya? Tabi siz şey derseniz anlarım. Aa, ayağımı vurdum. Aa, ah acı. Siz şey derseniz anlarım. Ulan tam gelişme zamanında kanalı bırakıp nereye gidiyorum falan diye.
1 minus 27.
Haklısınız. Bu konuda hiçbir şey diyemem. Ayağımı vurdum. İyi, buradan siz vurmuş gibi oldunuz. Ayağımı vurdum. Çok kötü acı. Ulan şu oynuyor. Ulan iki markete gittik, tüm her şeyi kaçırdık. Ne oldu CSGO'ya? Yok işte yeni skinler falan, yeni bıçaklar falan da gelecekmiş. Ben direkt şeye gideceğim. Şuradan şöyle yağdıracağım. Gel kam, Ulaş benimle gel. Ay AWP var, dikkat et. I love it. Mid. Flash yedim. Sen mi attın?
Hadi ben.
What are you doing?
Allahu Ekber.
What are you doing, purple?
Adam orada. Sonradan gördüm.
Purple, don't drop it.
Ulan.
Are you stupid or something?
Adama ne oldu lan?
One short.
AWP var kanka. Arkada.
Plant the bomb. Plant the bomb, yellow.
Abi bu ne ya? Oynayamıyorum.
Hey hey, shut the fuck up idiot.
Shut up, shut up, shut up, bro.
<laughs> Nasıl sustu hemen.
Güzel miydi bari?
Fena.
Atabilmiş miyim bu?
Hayır. Benim burada taktiğim var. Gel benimle.
Bak hayır.
Ya ay açacağım kanka, flash'a sıçacağım. Adam ölmüş de.
Buraya da bak bak.
Tamam, o dead. Şuradan şeye gireceğim. Seni de aldım. A'yı kuruyordum bizim adam. Şöyle ben mid'e bakacağım. Ha tam gördüm, tam vuracağım, adam indirdi. Hala bıçaksızım. Bunun bana Supercell'in efsanevi vermemesi gibi bir şey. 4 kasa açtım, hiçbirinden bıçak çıkmadı. Efsanesin kanka. <laughs> Şurada adam var. Dur.
Fuck.
This is nice smoke skill'leri. Arkada, arkada kanka. Arkada dedim ya.
Can you do callouts?
Ya ama ben AWP almıştım baba. Ben AWP alacağım zaman. Abi kim vurdu lan o adamı?
Şey tünelin orada.
Gördüm. Sen bir geber ya. Ay. Adam vurdu, dur. Adam öldürecek bizi.
One mid, one mid.
Tam kaçtım ben.
Back, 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 one mid.
Mükemmel aim. Oo, bıçağı var lan.
Abi tek attı ya.
Kanka burası Smurf'ın bıçağı var.
Canım azdı zaten de. Very nice. <laughs> Tek bir tane vursa öldürecek abi, biliyor musun?
Nice.
Vuramasaydı var ya söverdim.
<laughs> Abi adam çok efsane oynuyor. Adam this is nice, nice idea. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Herhalde şey neydi onun adı? Revolver rekabetçiden kaldırılmış. Sebebini bilmediğim bir şekilde. Herhalde çok güçlü vuruyor diye ya da başkalarının elinde ciddi ciddi ustalığa sebep oluyor diye kaldırmışlardır belki oyundan. Hiçbir fikrim bile, yani rekabetçiden hiçbir fikrim bile yok ancak büyük bir şey gitti yani rekabetçiden, öyle söyleyeyim.
Abi nereden geliyor bu mermi? Abi sen bana.
Abi çok efsane eğimim var, ciddi ciddi körelmişim ben ya. Tünelde var. <laughs> Kanka kanka City base'te, City base'te, City base'te.
O titi yellow city.
Şşş, dur dur dur. Orada senin canın gitti mi?
Evet. 20.
Adamı bombayla vurdum.
Tek B'ye giren sen misin? Ben de B'ye gideyim, öyle burada gidelim.
<laughs> Baba adamı bombayla vurmasaydım herhalde ölecektim. Adamı bombayla vurmak nedir ya? Of.
Ne çabuk bitti lan.
<laughs> Baba bir girdi şeyle biz onunla adam bırakmadı zaten. Dur satayım burada. Tamam belki siz diyorsunuz oh iyi olmuş falan. Önüme gelen herkes NG falan kullanıyor diyor olabilirsiniz de bence hiç iyi olmamış. Şşş. Adamın ne olduğunu şaşırdım. Adamın biraz ses kasın ya. CT 5 serbest. Nerede bunlar?
Kanka jungle'a bak.
Gidiyorum. Niye teklim attım ki bilmiyorum. Babanın eli alıştı mı oynuyor.
Allah Allah.
1.
Ya abi nereden vuruyor ya? Hayda.
Bir tanesi şurada. Abi
2015 o kadar güzel değil ya. En güzeli
2015 çok acayip gözüküyor.
2016 en güzeli.
Bence 2017 en güzeli. Çünkü çok altın var. Saf altın. Bunların hepsi saf altın.
Eyvallah kardeşim.
Bir şey değil.
Anam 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 anam. City gel, City gel, City gel.
Geliyorum. Abi şu Fura yer görmüyorsa neyim bak. Ciddi ciddi söylüyorum, Fura yer görüyor bak.
Ele poket. Bu adamı kicklesek mi?
Nice aim man. <laughs> Good idea man.
F1 ver kanka, F1 ver. Yes.
<laughs> Gerek yok kimse yapmaya.
Sen mi vermedin?
Hı-hı.
Ya oğlum neden lan, neden neden?
Ben A'ya gidiyorum. Go A man. Normalde ilk önce B'ye giderim de A'ya gidesim var.
Takım A'ya gitsin.
This is good idea man. This is good idea.
3A 2B.
3A 2B.
Güzel aslında.
Ben bundan sonra mid giderim. Sorry man, sorry, sorry, <laughs> sorry.
Yok.
Kanka sen miydin?
Bak dua et ben diyorsa söverlerdi.
Ciddiyim, yanlışlıkla oldu. Yalan yok.
Kanka B yap. B rushlamışlar onlar.
Yürü yürü be.
Ben onların masasından dolanacağım.
Kolay yer varken niye zor yolu seçiyorsun? Adam öldürmek için.
Buradan okey.
Abi yemin ediyorum eğimin bok olmuş. Ben go mid. Sal babayı midi.
CT olarak rush atmak en büyük gerektir.
CT olarak rush atmak en büyük Hepsi mi A?
Abi B o geldiler o da. Abi yani bir tanesini aldım. Aynen hepsi orada kanka.
Dur.
İki tanesi diğer tarafta da. Kanka üstte var bir tane. Yandan
Arkadan gelecekler korkusu var. Bir tanesini öldürdüm de. Adamı headshot mı attım mı? Adam mı bana headshot attı?
Ah flash.
Palas temiz.
Mid var bu arada.
O kadar ne kadar.
Baba içeri bomba attılar, 4 can. Baba yemin ediyorum şu an gözümden nefes alıyorum.
Oha lan. Hiç mi vuramamışlar onu?
Ben vurmadım mı ona?
Kanka orada.
4 can var oğlum, ben ne yapayım? Tam etrafı arıyorsunuz da.
Buldu. <laughs>
Na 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 nice. Smurf olduğunu.
Yellow, fuck.
Mid man mid mid. Abi 16 can.
Ah! Alamayacağım sandım var ya.
Kaç canım var? 56, 58. Kanka bana vursana.
Hayır kanka.
Bana vursana. Vur bana. Vur. Çözülemedi hala sebep. Çılgınlar gibi çıkıyor.
Kanka ben rush atıyorum. VS2 olarak bugün gerekli olduğunu düşünüyorum.
Gördüm. Adamı headshot attım hatta. Öldürdüm. Gördüm, vurdum, kaseyi kırdım. İndiriverin ya. <laughs> Adamı bıçakladım, gördün mü? <laughs>
Ya oğlum difuzlasanıza.
Easy. <laughs>
Kimseyi göremeyince etraf.
Baba neredeler anasını satayım ya.
What are you doing, green? Don't play AVP, you are noob.
Baba ne oluyor? Adam arkamdaymış. Kanka senin ne yapıyorsun?
Abi şu dörde tek mi yapıyorsunuz gözünü?
Hayır sen ne yapıyorsun A'da, I B'de hala? Adam gidiyorum ben.
Buldum oğlum. Palas, Palas.
AWP var zaten.
Full Palas. Full Palas.
Kafana Ne? Nasıl?
Nice. Nice. Nice bro.
Babayı gördüm. Gördüğüm anda smoke atıldı.
Abi bunlar Palas'tan rush atıyor yani. Ben başka bir şey söylemiyorum. Ben Palas dememe rağmen bu salaklar gitmiyor mu? Ama demiyorum. Görmedim mi?
Ya baba.
Malsın vallahi malsın.
Oğlum yok. Kartal falan diyecek, kendimi tokatlayacağım. Silver 4.
Abi inanmam. Hayda.
Baba bu sefer Palas işe yaramadı. İçlerin adamın içinden geçti.
Palas da mı?
Palas geldi biri de.
Sevdim onu.
Ananın geber it.
Kaç lan?
100. <laughs> Bir kere bile vuramamışız.
Yere MP7 attım, adamlar almıyor.
O kadar zenginler ki.
Hayır, adam parası yok, alamıyor ki.
Poposu yiyen bir daha çıksın eğer daha fazla varsa tabii.
Sen yiyorsa geri çık.
<laughs> Aa! <laughs> Kanka bir aşağıda biri yukarıda. Back back power back. Tamam dur, beynim döndü. Buradalar. İkisi de hem de.
Lan bizimkine sıktım ben yanlışlıkla. Ama ölmedi.
Tamam. Desert is King.
Abi smoke'tan headshot. Çok güzel.
Baba bombanın yerini görüyorum bak, bomba burada. Heh.
Oraya giren yok.
Öldürdü lan ananın.
Hello!
Nasıl öldün lan?
Adam arkada oto.
Nerede?
Ben de bilmiyorum.
Ananın.
Yerini görmedim.
Adam benim yerimi nereden görüyor?
Onu ben de çözemedim.
Salak, çok güzel çıkmadım. Ölmediğini şükrettim.
Orada orada.
Hadi be. Of, tek yedim.
Nice! Very nice! Nice aim bitch.
Ensar atla sen.
Ve ben seviye atladım ve baba yine grafiti.
Al işte. Spreyi bitirmeye çalışırken sprey geliyor abi.
Baba yine grafiti. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, videoların devamı gelecek. Beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla rekabetçi istiyorsanız hızlıca likelamayın. 5 like geçerse yeni bir rekabetçi gelecek arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone butonuna kafa atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Pompacı mülayim.
Bilgisayarı kırmayın.
Pompacı mülayim.